Hayırlı sabahlar. İngiltere Kraliyeti'ndeki görev değişimi vesilesiyle İngiltere ve İslamiyet ve özellikle Kral Charles'ın İslam hakkındaki değerlendirmelerini konu etmeye çalışmıştık. Profesör Doktor İlyas Üzüm aynı konuda Birinci İngiltere, Kral üçüncü Charles ve İslam'ın Evrenselliği başlıklı çok muhtevalı bir yazı yazdı yine her zamanki gibi, diğer yazılarında olduğu gibi. Bu yazının bir bölümünü paylaşalım bu yayınımızda. Charles'la ilgili kısmını. Tam adı Charles Philip Arthur George olan kral bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Londra'da doğmuş. Annesi ikinci Elizabeth vefat edinceye kadar uzun yıllar prens olarak kalmış. Annesinin vefatının ardından sekiz Eylül iki bin yirmi ikide üçüncü Charles olarak Britanya tahtına oturmuştur. Tahta oturmasının hemen ardından onun diğer birçok yönüyle birlikte İslam'la olan ilişkisi de gündeme getirilmiştir. Birçok gazete ve haber sitesinde Robert Johnson'ın, Jobson'ın iki bin on sekiz yılında onun hayatı hakkında yazdığı kitaba Charles at seventy, Thoughts, Hopes and Dreams yahut başta İslam ülkelerini ziyareti olmak üzere kitabına ve ziyaretine, İslam ülkelerine yaptığı ziyaretlere, bunlar olmak üzere çeşitli yerlerde, çeşitli vesilelerle yaptığı konuşmalara atıf yaparak İslam hakkındaki görüşlerine yer vermişlerdir birçok gazete ve haber sitesi. Mesela söz konusu kitapta Charles'ın iki bin üçte Amerika ile birlikte Birleşik Krallığın Irak'ta düzenlediği askeri operasyona karşı çıktığı, Batılı ülkelerin Müslüman hanımların başörtüsü takmalarını yasaklayan uygulamalarını tasvip etmediği, Kur'an'ı daha iyi anlamak için bizzat Arapça öğrenmeye çalıştığı ve İslam hakkında bilgi sahibi olmak için kaynak kitapları okuduğu ifade edilmiştir. Rayhan Uddin tarafından kaleme alınan bir yazıda bin dokuz yüz doksan altı yılında Kıbrıslı Şeyh Nazım'ın Charles gizlice Müslüman oldu, o bir Müslümandır fakat daha fazla açıklama yapamam diyerek şok bir iddiada bulunduğunu fakat Buckingham Sarayı'nın asılsız diyerek bu iddiayı reddettiğini ifade etmiştir. Hatta buradan hareketle Türkiye'de bir yazar Charles'ın Hüseyin diye anıldığını hatırlatarak yazısını üçüncü Charles mı birinci Hüseyin mi diye başlıklandırmıştır. Tekrar Uddin'in yaz- anlattıklarına dönersek söz konusu yazıda Charles'ın muhtelif konuşmalarından bazı örnekler verilmiştir. Mesela onun bin dokuz yüz doksan altı yılında yaptığı Kutsal Bir Duygu, İslam'la Batı arasında köprüler inşa etmek başlıklı konuşmasında tabiattaki düzene ilişkin İslami yaklaşımın insan ve çevre ilişkisine dair Batı'nın yeniden düşünmesine ve daha iyisine ulaşmasına yardımcı olacak esaslı unsurlar bulunduğunu söylediği belirtilmiştir.
Aynı yazıda dile getirilen iki nakle daha yer verelim. Birisi şu: Charles iki bin altı yılında Ezher Üniversitesi'ni ziyareti sırasında bir yıl önce Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dil uzatan karikatür dolayısıyla Danimarkalı karikatüristi eleştirmiş, uygar bir toplumun uygar olduğunun işareti azınlıklara ve yabancılara gösterdiği saygıdır demiştir. Diğer bir nakil de şu, Charles iki bin on yılında Oxford İslam Araştırmaları Merkezi'nde yaptığı bir konuşmada İslam'ın ana öğretileri ve yorumları hakkında bildiğim kadarıyla aklımızda tutmamız gereken prensip, tabiatın bolluğunun sınırları olduğudur. Bu sınırlar keyfi olmayıp bizzat Allah'ın koyduğu sınırlardır. Eğer Kur'an'dan anladığım doğruysa Müslümanların bu sınırları aşmamaları emredilmiştir şeklinde ifadede bulunmuş. Ayrıca İslam'ı insanların elindeki en büyük birikmiş bilgelik ve manevi bilgi hazinelerinden biri olarak tanımlamış. İslam, insanlığın elindeki en büyük birikmiş bilgelik ve manevi bilgi hazinelerinden biri. Diğer taraftan bunun Batı materyalizme doğru bir yönelim tarafından gizlendiğini paylaşmıştır. Öte yandan gazeteci Ben Judah, yakınlarda Washington Post'ta yayınlanan bir yazısında Charles'ın İslam hakkında söylediği konuşmalara atıf yapmış, ailesinin sömürgeciliğin fiziki sembolleri olduğu halde onun hayatını ve zihnini imparatorluğun kireçlenmiş ön yargılarından kurtarmaya çalışarak geçirdiğini ifade etmiş, ardından onun İslam hayranı olduğunu belirtmiştir. Ona göre Charles iki bin altıda yaptığı bir konuşmada bu gezegenin hayatta kalması ancak çeşitlilik yoluyla birlik elde ederek gerçekleşebileceği fikrini anlamamıza bağlıdır demiştir. Judah'a göre Charles'ın İslam'a olan ilgisi şahsi hayatına da yansımış. Mesela Highgrow'daki evinde halı bahçesini Kur'an'da adı geçen bitkilerle İslami tasarımdan esinlenerek düzenlemiştir. Görüldüğü gibi Kral üçüncü Charles İslam dinini inanç esasları, ibadet formları ve ahlaki umdeleriyle kabul etmiş bir şahsiyet olmayıp, insan olarak ön yargılarını aşmış, İslam'ı kaynağından öğrenmek için çaba içine girmiş, İslam'ın inanç özgürlüğü ve çevre duyarlılığı gibi bazı evrensel prensiplerini yakalamış bir kişilik olarak görülmektedir. Esasen anayasal olarak kendisi İngiliz Kilisesi'nin başı konumundadır. Gerek siyasi kimliği, gerek aile bağları, gerekse içinde bulunduğu diğer ilişkiler ağı açısından ondan farklı bir yaklaşım beklemek de mümkün değildir. Burada Müslümanlara düşen her türlü ön yargıyı ve şartlanmışlığı geride bırakmak, baskı ve dayatmalara boyun eğmemek, İslam'ı başta hak ve hürriyetlere saygı olmak üzere evrensel nitelikleriyle tanımak, yaşamak ve onun güzelliklerini yansıtmaktır.
Yaratıcının evrensel mesajı olan Kur'an elimizde olmakla beraber, Müslümanların pratikte sergilediği zaaflar, etnik ve mezhebi ihtilaflar, İslam esaslarını insani ve evrensel düzeyde sunamamak, üstelik bazı yerlerde İslam adına baskı, şiddet, hatta terör faaliyetleri ve öteki birçok sebep dolayısıyla bu dinin ilahiliği ve güzelliği layıkıyla yansıtılamamaktadır. İşte burada Kur'an'ın özgün ve manevi bir tefsiri olan Risale-i Nur'un önemi karşımıza çıkmaktadır. Risale-i Nur'un, Risale-i Nur, Kur'an'ın feyziyle her şeyden önce İslam inançlarını akli, kevni ve vicdani zeminde ispat etmektedir. Bazılarınca itiraz konusu yapılan ayetleri ikna edici tarzda açıklamaktadır. Aynı şekilde İslam'ın adalet, şura, meşveret, hürriyet gibi temel kavramlarını İslami dayanaklarıyla gayet makul şekilde temellendirmektedir. Kimileri tarafından yanlış yorumlanan ya da istismar edilen cihat, faiz, çok evlilik gibi konuları insan fıtratına uygun biçimde açıklığa kavuşturmaktadır. Sonuç olarak bütün Müslümanlar, özellikle de elinde Risale-i Nur gibi harika bir Kur'an tefsiri bulunan kişi ve çevreler ön yargılarını aşmış, hürriyetçi, sorgulayan gayrimüslim çevre ve kuruluşlarla daha yakından temas içinde olmalı, çeşitli ilmi kültürel toplantılar düzenlemelidir. Bu Kur'an'ın emri, Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam sünneti olduğu gibi güven, barış ve huzur içinde bir dünya içinde zorunludur. Evet, İlyas Bey'in çok muhtevalı, çok kıymetli yazısından Charles'la ilgili bölümü ve bağladığı kısımları, yazıyı bağladığı kısımları aktarmış olduk. Kendisine teşekkür ediyoruz. Kral Charles örneklerde de aktarılan cümlelerde de ifade edildiği gibi ön yargılarını aşıp İslam'ı anlamaya çalışan bir insan görünümü veriyor ve aynı durumda olan çok sayıda insan olduğu Batı toplumunda çok açık şekilde karşımızda bir gerçek olarak duruyor. İlyas Bey'in dediği gibi bize düşen onlara İslam'ın Risale-i Nur'daki yorumlarını sunabilmek. Bu noktada çok esaslı ve kapsamlı çalışmalara ihtiyaç var. Bu çalışmaları da hep birlikte Risale-i Nur okuyan herkesin bu hedefe odaklanarak ve ortak akılla güçlerini birleştirerek müşterek çalışmalar içerisine girmeleri bir sorumluluk, bir vazife. Risale-i Nur'un üzerlerine yüklediği bir vazife. Bunu ifade ederek ve bu çalışmanın en kısa zamanda başlatılıp geliştirilerek devam etmesi dileğiyle yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.